Efendim sırada Lider Plastik markası var. Otomotiv, mobilya, ayakkabı, kemer, aksesuar ve tekstil sektörüne yönelik kendinden yapışkanlı ve yapışkansız dekoratif PVC profil imalatı yapan, ürettiği ürünleri Orta Doğu, Avrupa, Afrika ve Asya'nın birçok ülkesine ihraç eden, 700 çeşitten fazla ürünü ve hizmet veren Bordo Plastik adına firma sahibi Mustafa Karadeniz Lider Plastik markası ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Sonunda hızımı ayarlayabildim, doğru ayarladım. <laughs> Siz de biraz ayarladınız, biraz yavaş geldiniz. Çok teşekkür ederim, çok kibarsınız.
Hoş geldiniz abi. Evet, şöyle ödülünüzü.
Bir konuşma da alabilecek miyiz sizden acaba? Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diyorum.
<laughs> Sağ olun.
Harikasınız. Evet, o zaman bir fotoğraf.
Çok teşekkür ederiz. Bir fotoğraf isteriz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Tebrik ediyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz efendim.